Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir aracımız geldi Sibop e, davasından. Günlük fiyat, e, fahiş fiyatları yükseliyor. Buradan okul müdürü Yakup Bey'e selamlar olsun. Kendi aracını tespit ettik. Aracı soğuttuk arkadaşlar. Birinci gözümüzde kompresör düşüklüğü var. Bir bakalım neler olmuş. Evet arkadaşlar, Yakup Bey'in aracı geldi bize. Aracında ne sıkıntı vardı? E S P ve arıza lambası yanıyordu arkadaşlar. Biz bu araca ne yaptık? Dört tane bujiyi söktük. Elimizde kompresör aleti var. Flaşı kapadım şöyle. Kompresör saatimizi görüyorsunuz. Şimdi burada flaşımızı yakalım. Dördüncü gözden başladık. Bas! Bırak! Evet, buradan kompresörü güzel arkadaşlar. Bas! Bırak! Evet, burada güzel. Bas! Tamam. Evet, olay burada arkadaşlar. Bakın dört gözü de gördünüz. Bas! Evet, hiçbir şey yok. Bakın görün arkadaşlar. Burada tale yaptık. İkinci gözü gösteriyorum. Bas! Bırak! Bas! Evet, tamam İbrahim, bırak. Evet arkadaşlar, aracımızı gördünüz. Birinci gözde pistonumuz hiç yok. Müşterimiz kendisi malzemeyi alıp gelecek. İşçilik ve rektifiye işçiliği yapacağız arkadaşlar. Motoru sökmeden önce bakalım, görelim neleri ne yapıyoruz. Evet, burada gülen arkadaşlar var. Onur yine burada arkadaşlar, bakın. Yine saklanıyor burada bak. Onur ustamız sökecek bunu, güzel ustam. Dağıtacak. Evet arkadaşlar, dağıtma işlemlerine başlayalım. Ya Allah, bismillah. Evet arkadaşlar, aracımızı söktük. Ee, bu kısımda e, bu şekilde buraları güzelce manifoldu buradan aldık. Manifoldu görüyorsunuz arkadaşlar. Siboplar gösterin. Aracımız Opel Astra J yüz on beş beygir. Bu şekilde arkadan dağıttık. Yanık sibopumuzu şuradan kameradan size gösterelim. Bakın buradan görüyorsunuz. Birinci gözde zaten sıkıntı vardı. yirmi dört lokmayı versene Onur.
Yarımı getirmem yirmi dördü. Şuna bakalım da. Zaten kapağı ayıracağız arkadaşlar. Bir bakalım edelim, ona göre Şaban. Çökelim kapağı, bir gösterelim gibi. Selamun aleyküm arkadaşlar. Sibobumuzu görüyorsunuz. Bu şekilde buradan e, hava kompresör kaçırdığı için e, bu kısımdan görüyorsunuz. Burada bakın tam şu kısımda şöyle zoom yaptım. Bakın sibobun yarısı yok. E, bu L P G'den dolayı arkadaşlar veya da L P G ayarını yaptırmadığı için bu şekilde buradan kompresör kaçırıyor ve araç E S F'yi yakıyor. Bununla alakalı e, güneş sibop veya da S S K de yapabiliriz. Kapağımızı söktük. Aracımızı rektifeye gidecek arkadaşlar. Rektifeye gitmeye gerek yok. Bu videoyu bu seride kapatacağız arkadaşlar. E, sibobumuz bu şekilde gördünüz. Şöyle zoom yaptım biraz. Evet. Bu şekilde sibob'u görüyorsunuz arkadaşlar. Oradan hava aldığı için arabanın kompresörü gaz yemiyor. O yüzden sıkıntı. Zaten buradan kamerayla da bakıldığında sibobumuz yanık olduğu görünüyor burada. Evet, bu aracımızı da bu şekilde kapağını temizleyip güzelce kapatıp e, güzelce montajı veya kapağı geldikten sonra da e, sibop değişimini göstereceğiz. Bunun temizliğine dikkat edeceğiz bu kısımda. Ona göre bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Arkadaşlar e, sibobumuzu gördünüz. Sibop ne haldeydi? Rektifiyemizden geldi aracımız. Toparladık güzelce. Değişen siboplarımız burada. Eskileri de orada. Evet, bu arada evet arkadaşlar, e, burada aracımızın e, bir şekilde bu şekilde arkadaşlar toparlayacağız. Arabanın üstüne atacağız. Özgür Bey ve arkadaşı var arkadaşlar. Merhaba abicim. Evet arkadaşlar, aracımızın temizliğini yaptık burada. Komple buraları toparlayacağız. Burada gördüğünüz temiz halinde silindir kapağını takacağız. Değerlerini sıkacağız. Sent ayarlarını da göstereceğim size nasıl olduğunu. Aracımızın ilk kompresör ayarını gördünüz. Boşluk vardı. Birinci gözde tabii ki bu gözde sıkıntı vardı. Temizliğini yaptık. Tesisatını mesisatını toparlayacağız. Ya Allah bismillah başlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aracımızın kapağını sıktık değerlerinde triger kayışını değiştirdik. Su hortumlarını kontrol ettik burada. Arkadaşlar şimdi bu arabaya bir sibop yapıyoruz ama yarın bugün vanosları bozulursa bunlar kimsenin garantisi yok. Yani aracın yağı zaten daha evvelden de kötü durumu. Bakın. Yani biz tazyik sibop'unun yağ kanallarını komple kontrol ettik bu aracın. Yani e, sibopla alakasız olmayan bir şey de burada ustalarımı da uyarıyorum. Yani bunlar bozulabiliyor. Yani bizde de alakası yok. Dönen malzemeye kimse garanti vermez. Bu yüzden yaptığımız yerlerde yağ kanallarını ve e, tazyik siboplarını mutlaka kontrol edelim. Silindir kapağının üstündeki de onu da kontrol edelim. Yani bu şekilde aracın montajını yaptık. E, marşına basacağız. Yağını ve bujilerin durumlarını da gösterdim size arkadaşlar. Çünkü bu arabanın birinci gözünde sıkıntı vardı. Yani bu buji geri takılmaz. Bu aracımızda e, aracımızın sahibi kendisi aldı parçaları. O yüzden de montajını yaptık güzelce. Yani bunu kimse piyasada da getir parçayı ben sana takım demez yani. Biz burada herkesi düşünüyoruz. Nasıl bir işçilik olduğunu da görüyorsunuz. Kolay değil arkadaşlar. sekiz dakikalık video izliyorsunuz ama bu bir gün sürüyor. Yani bir gün ve iki gün sürüyor. Yani biz elimizden geldiği kadar sizlere burada amacım bir şeyler göstermek, öğrenmek, aracın sibobu nasıl yanmıştır onu göstermek veya da doğru arıza tespiti. Durduk yere bobin alıp değiştirdikten sonra düzelmezse sıkıntı. Evet arkadaşlar, aracımızı toparlayacağız. Motor temizliğini yapacağız. Ee, yağını koyacağız. Yağ filtresini değiştireceğiz. Hava filtresini ve siboplarımız değişti zaten. Yanık sibobu da videonun başında gördünüz. Bir toplamaya devam edelim arkadaşlar. Ee, sentelerde birçoğu videoda sağ tarafta koyacağım videosunu. Sente ayarında görürsünüz arkadaşlar. Gör, görürsünüz. Ee, görüşmek üzere diyecektim. Videoyu kapatacaktım. Sinirlen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, aracımızı toparladık. Motor temizliğini yaptık. Aracımızı teslim ediyoruz arkadaşımıza.
Eyvallah. Senin sana ellerine sağlık.
Sağ ol kardeşim. Evet, marşa bas. Evet, aracımız geldiğinde E S F ve birinci gözde sıkıntı vardı. Onu hallettik. Stop et. Evet, aracımızı bitirdik. Buradan müşterimize e, soru soracağız. Neler yaptı? Parçayı kendisi aldı. Fiyat konusunda neler düşündü? Veya da araştırma yaparken nelerle karşılaştı? Biz işçiliğimizi yaptık. Rektifiye işçiliğini yaptık. Arkadaşlar bunun işçiliği de bin dört yüz lira, bin üç yüz lira civarında. Rektifiyesi de yedi yüz elli T L. Ee, işçiliği budur. Kardeşimizin aracını tertemiz toparladık arkadaşlar.
Evet kardeşim, görüşlerini alalım.
Valla Hüseyin Ustam'ın ellerine sağlık. Parçayı kendim temin etme konusunda yardımcı oldu bana. En ucuzunu en uygun neredeyse buldu etti. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Valla mis.
Yani burada parça arayışında ne yaptın sen?
E, piyasada parça gerçekten çok zor bulunuyor.
Piyasada e, gördün,
Hüseyin Ustam yardımcı oldu.
zor bulunmuyor değil mi? E, stokçuluk yapıyorlar herhalde.
Yani bulunmuyor hatta yani. Stokçuluk yapıyor galiba abi. Orası sen daha iyi biliyorsun.
Hayırlısı olsun. E, ama bayağı bir dolaştın sanayide, döndün.
Hayırlısı olsun abi Hüseyin Ustam. Baya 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 dolaştım, araştırdım sanayiyi.
Aynen, burada malzemeler kaç paraya mal oldu sana?
Ee, bana burada e, Sibop'un bin üç yüz bin dört yüz lira civarında mal oldu. Contam dokuz yüz elli liraya mal oldu. Trigger kayışım da yedi yüz liraya mal oldu.
Evet.
Ben hepsini değiştirdim. Hüseyin Ustam'a aldım parçaları getirdim, teslim ettim. O kendisi değiştirdi. Sağ olsun. Yardımcı oldu bana konuda, parça temin etme konusunda.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
İşçiliğimizden memnun kaldın mı kardeşim?
Her zaman abim, her zaman yani.
Sağ ol kardeşim.
Lafı bile olmaz.
Buradan babana selamlar söylüyoruz.
Aleykümselam abim, Allah razı olsun tekrardan.
Aracımızı bitirdik. Kardeşimize çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim abi.
Aracımız bitti. Aracımızın montajını yaptık. Ee, Allah yolunu açık etsin. Zaten L P G'de de kullanmayacak pek fazla anladığım kadarıyla.
Kullanmıyoruz artık. Aynen.
Benzin fiyatlarıyla aynı olduğu için değil mi? Doğru mu?
Öyle abi, daha L P G yok yani.
Aynen. E, Sibopları da Güneş marka taktık arkadaşlar.
Evet.
Bir aracımız daha bitti. Abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.